Kaç sene oldu? Hemen sallandı. Hemen ayakkabını aldım, davra alana kaçtım. Bir sallanıverdi, bir sallanıverdi. O zaman göçtü bu evlerin şeysi. Komşular da var ama sağlam yapsınlar. Sağlam evler göçtüğü yok.
Beraber sonra bir anda deprem oldu. Ben deprem bitti sandım. Kapıyı açıp çıkacaktım ama iyi ki çıkmamışım. O anda yıkıldı zaten koridorda. Her gün yatmadan önce dua ederdim deprem olmasın diye. Sonra oldu.
Abi onu kes. Abi öyle yap.
Emir. Benim ismim de İlhami Çakmak. AFAD'da çalışıyorum.
Emir, nasılsın? <laughs> Biz seni çok seviyoruz. Bütün AFAD ekibi adına gerçekten de biz sana teşekkür ediyoruz. Cesaretinden.
Heyelan günü sabah geldik, evimize girdik. Hala da bir şey yoktu evimizde. Ama kaymakam bey geldi, camide toplantı var dediler. Ama köy oynamaya başlamıştı. Tekrar geriye konuşma bittikten sonra geriye döndüğümüzde evimize giremedik. Konuşulan şeylere, bu AFAD'dan uyarılan uyarılara uymalarını tavsiye ediyorum.
Etüt çalışmalarına devam ederken an be an hasar artışını gözlemledik sahada. Saatlerle yarıştığımız ve vatandaşın can güvenliğini sağlamak adına, doğru karar vermek adına mücadele verdiğimiz birkaç saatti bu. Çok şükür ki o günü kazasız belasız atlattık ve can kaybı yaşamadık.
Bu arkadaşları görünce inanın duygulanıyorum. Bu millet için, bu devlet için çok gururlanıyorum. Az önce dediğim gibi benim eşim, dostum, arkadaşım bana telefon ediyor. Ya kardeşim çok geçmiş olsun. Yapabileceğimiz bir şey var mı? Telefonda sadece. Ama hiç kimse gelip de benim yanımda durup da ya kardeşim bu nereye gidecek? Bunu nasıl yapalım? Şuraya bir kazma vuralım mı diyen yok. Benim çevremden, ailemden, arkadaşımdan, eşimden, dostumdan hiç kimse şu arkadaşlarımın hiçbiri gibi olmadı.